Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabından karbon kimyasına giriş ve elektrokimyasal pillerle alakalı sorular çözeceğiz. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Sizin için daha öncesinde baktım ve çözdüm de arkadaşlar. Size de anlatalım. Arkadaşlar MEB'in kitabındaki soruları çözün. EBA kazanım kavramı testlerini çözün. Çok önemli. Şimdi burada soruda ne diyor? Yukarıdaki molekülde karbon, oksijen ve azot atomlarının hibritleşmeleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir atom eğer tekli bağ yapıyorsa sp küp, ikili bağ yapıyorsa sp kare, üçlü bağ yapıyorsa sp hibritleşmesi diyorduk. Şimdi karbona bakalım. Karbon burada bir kere ikili bağ yapmış, tamam mı? İkili bağ yaptığı için karbon sp kare olması lazım. Şimdi bunu eledim. Şunu da eledim. Şunu da eledim. İki şık bizim cevap anahtarlarımızdan biri olacaktır. Şimdi bakalım oksijene. Oksijen ikili bağ yapmış. Oksijen de sp kare olacak. Bu da değil, cevabımız Denizli. Azot da tekli bağ yaptığı için bakın karbon atomuyla yaptığı bağa bakıyorsunuz. Mesela hidrojenle yaptığı bağa bakmayın. Kafanız karışmasın. Her zaman bunlara bakın arkadaşlar. Açık olan hale bakın. Sp kare, sp kare, sp küptür cevabımız. Umarım anlamışsınızdır. Tekli bağ yapıyorsa sp küp, ikili bağ yapıyorsa sp kare, üçlü bağ yapıyorsa sp. Bir sonraki soruda hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Onu da kaçırmayın, hemen geçelim sorumuza. Evet arkadaşlar, bu soruyla devam edelim. Tekrar anlatalım. Anlamanız için bir daha çözmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar birinci bağa bakıyorum. Birinci karbon atomu için bak demiş. Şimdi bu adam bu karbon üçlü bağ yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki karbon burada sp hibritleşmesi yapıyor. Geldim buraya, bu karbon için bakıyorum. Karbon burada ikili bağ yaptım. Demek ki bu karbon sp kare hibritleşmesi yapıyor. Geldim buraya. Oksijen tek bağ yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki oksijen de sp küp hibritleşmesi yapar. Sp, sp kare, sp küp. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır. Az önceki videoyu, az önceki soruyu izlediyseniz bu soruyu anlamışsınızdır. Eğer bunu da anlamadıysanız karbon kimyasına girişi bir daha izleyin. Bir sorumuz daha var. Onu da çözelim. Ondan sonra kimya ve elektrikten sorularımız var. Onu da çözeceğiz. Bu soru tipleri gelebilir arkadaşlar. Denemelerde de çok karşımıza çıkar. Hemen sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz bu. Aşağıda bir organik bileşiğin yapı formülü verilmiştir. Yukarıda yarı açık formülü verilen organik bileşikteki pi ve sigma ve pi bağları sayısı kaçtır demiş. Şimdi güzel bir soru. Önce bunu ilk haline çevirmeye çalışıyorum. CH3 yazıyorum. CH3. Ondan sonra CH2'den iki tane var. CH2, CH2. Ondan sonra karbon. Ondan sonra üçlü bağ var. Gene karbon. Ondan sonra tekli bağ var. CH3. Bunu önceki haline getirdim. Bir de bunu bir daha açıyorum. Şöyle buraya yazalım. Karbon, şöyle hidrojen, şöyle buraya hidrojen, şuraya hidrojen.
Geldim buraya. Karbonu yazdım. İki tane hidrojen bağım var. Bunu da yazıyorum. Ondan sonra araya çizgi çekiyorum. Bir karbon. Gene iki tane hidrojen bağım var. Yazıyorum şöyle. Geldim buraya. Tekli bağım var. Şuraya karbonu yazdım. Şöyle. Siz de benimle birlikte yaparsanız daha iyi olur. 3 tane bağım var bir karbon atomuyla. Geldim. Tekli bağım var bir karbon atomuyla. 3 tane hidrojeni böyle bağladım. Tamam mı? 3 tane hidrojeni bağladım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Diyelim ki üçlü bağ var, tamam mı? Bunun ikisi pi'dir, biri sigmadır. Veya ikili bağ olsa biri pi, biri sigma. Veya dörtlü bağ olsa, tamam mı? Bunun üçü pi'dir, biri sigmadır. Kafanızda tutun bunu. Şimdi geldim buraya. Burada üçlü bağ var bir tane. Bu üçlü bağdan ikisi pi bağ. Şıklarda iki pi bağı olmayanları eleyeceksin. 3 var ve 3 var. İki şıkkımızı eledik. Geldik buraya. Demek ki sigmaları sayacağız. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane de sigma bağımız var. Umarım anlamışsınızdır. Tek yapmanız gereken açmak. Açarsanız zaten tereyağından kıl çekermişçesine çözüyorsunuz. İstiyorsanız bir tane daha çözelim. Çünkü çok lezzetli geldi karbon kimyasına giriş. Bir soru daha çözelim. Bakalım anlamışsınız, anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Hemen öğreniriz. Evet, bu sorumuzda yukarıda verilen bileşiklerin moleküllerin geometrileri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi birincisi için bakalım. Gel. Berilyumu yazdık. Bu arada berilyum elektronların hepsini ortaklaştırır ama kararlı hale yeni gelmiyor. Berilyum ve şey vardı, bor var. Onlar kararlı hale gelmiyorlar. Sorabilirler, kafanızda kalsın. Şuraya hidrojeni bağladım. Şurada hidrojeni bağladım. Berilyum neydi? Berilyum için diyorum bak. 2, 2. İki tane elektron ortaklaşmasını yapması lazım. Bir tane buradan, bir tane buradan bağlıyordu. Bu 180 derecedir. Yani doğrusaldır. Doğrusal olmayan şıkları eleyeceğiz. Açısal gitti, açısal gitti. Demek ki bu üç şıktan birincisi bizim cevaplarımız olacaktır. Geldim buraya CH4'e. CH4'ü açıyorum. Karbon merkeze yazıyorum. Şuraya bir hidrojen, şuraya bir hidrojen, şuraya bir hidrojen, şuraya bir hidrojen. Ne dedik buna? 4 tane hidrojen vardı. Diyorduk ki düzgün 400'lü. Demek ki düzgün 400'lü olmayanlar da bizim cevabımız neydi? Bu da elendi. Kaldı iki şıkkımız. Bunu açacağız. Azotu yapıyoruz. Azot ne yapıyor? 2'ye 5 bağ yapıyor. Doğru mu? 5 bağ. Hidrojen de şöyle yazıyoruz. Azotun üçgen piramit hali şu şekilde yazılır. 3 tane yukarıya, şuraya, şuraya da azotu şöyle yapıyoruz. 2 tane şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Buna ne diyoruz? Üçgen piramit diyoruz. Cevabımız hangi şıkta var? Buna da üçgen piramit diyoruz. Bunun cevabı Ceyhan şıkkıdır. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Mutlaka gelir.
Bu çözdüğümüz karbon kimyası sorusu son soruydu. Çözdüğüm sorulardan kesinlikle soru gelir. Birleştirip bir halde de sorabilirler. Tek tek de gelebilir. Anlamadıysanız videonun başa sarın. Şimdi ne geçiyoruz? Kimya ve elektriğe geçiyoruz. Oradan iki sorum var. İki soruyu da çözüp başka sorularla karşılaşmak üzere size veda edeceğim. Hemen kimya ve elektriğe geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yanında verilen pil düzeninde bakır elektrodunun kütlesi zamanla arttı gözüküyor. Arkadaşlar eğer derişim artıyorsa anottur, kütle artıyorsa katottur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu değişmez. Elektrolizde de aynı şekildedir. Kimya ve elektriğin bütün her ünitesinde de aynı. Her bölümde, her soruda da bu aynıdır. Katotta kütle artar, anotta derişim artar. Bunu böyle ezberleyin. Eğer anlamıyorsanız mantığını. Şimdi o zaman diyoruz ki bu kütlesi artıyorsa demek ki burası anot. Bak bir de şey pardon katot. Bazen şöyle yapıyorlar. Burayı direkt katot diyorlar. Arkadaşlar katotu bu tarafa da alabilirler. Ezberlemeyin. Kütlesi zamanla artan katottur. Hocam bir ezberleyin diyorsunuz, bir ezberlemeyin diyorsunuz. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bazı şeyleri ezberlemek zorundasınız. Bu tarafta anot oluyor. Ne diyorduk? Derişim artarsa anot, kütle artarsa katot. Alüminyum elektrodu anottur. Bakır elektrodu indirgenme meydana gelir. Kimya diyorduk. Kimya. Katotta ne oluyordu? İndirgenme oluyordu arkadaşlar. Bunu eledim. Alüminyum elektrodunun tepkimesi. Alüminyum elektrodu ne yapar? Yükseltgenli. Burada 3 elektron vermiş, yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş şey indirgen özellikleri gösterir. Aynı şekilde indirgenmiş de yükseltgen özellik gösterir. Bunu da söyleyelim. Bu doğru bir ifadedir. Şimdi yazalım arkadaşlar. Alüminyum şöyle alüminyum artı 3. 3 elektron koparıyorum. Yani bu da asıl mantık şuradan gelir. Şurada 0 var. Şurada 1 var. 1 çarpı 0 0. Burada 3 elektron var. 3 elektronu çıkardığında bu taraf da 0 olur. Birbirine eşitlenir. Buradaki şeyi de nasıl anlıyoruz? Şuradaki artı 2'ler artı 3'ler bizim. Eğer yapamıyorsanız buradan kopya alabilirsiniz. Bakır da artı 2 veriyormuş. Şöyle artı 2 alıyormuş. Şimdi bakırı şöyle yazıyorum. Şu şekilde. Bakır artı 2 artı 2 elektron alırsa sıfırlanır. Burada 1 0 var. 1 çarpı 0'dan 0 götürdü. Burada 2 elektron çıkarırsam bu tarafta 0 olur. Şunları siliyorum. Şimdi bunları Hess yasasından şey yapacağız. Ana taktik oradan gelir. Bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu 3 ile çarpıyorum ki bu elektronlar birbirini götürsün. Yaptığım zaman elektronlar birbirini götürür. Ne olacak? İlk başta anot yazılır. 2 tane alüminyum doğru. 3 tane bakır doğru. Su da aynı şekilde. 2 tane alüminyum küp tamam doğru. Tamam bu da doğru. Bu şıkkımız da doğruymuş. Elektronlar dış devreden alüminyum elektroduna doğru hareket eder. Arkadaşlar biz bunu akar diyorduk. Anottan katoda doğru akıyordu. Yani bakır elektroduna doğru gidecek. Alüminyum elektroduna doğru hareket etmez. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Umarım anlamışsınızdır. Bu tip soru gelebilir. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularını çözün. Gerçekten çok kaliteli sorular var. Böyle bir soru neden gelmesin? Çok da lezzetli. Çok da konuyu böyle pekiştirmek yönünde güzel bir soru. Bir sonraki sorumuza geçelim. Umarım onu da size anlatırız. Anlarsınız. Güzel bir soru.
Bir de siz çözün arkadaşlar. Hemen sonraki sorumuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Aşağıda magnezyum ve gümüş verilmiş. Tamam. Bu şekli biliyoruz. Bakalım hangileri doğrudur diye bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk? Bu ikisi de bize indirgeme yönüyle yazılmış. İndirgeme yönü büyük olan katottu. Burası katottur. Katot. Bu tarafta anot oluyor. Bunu ters çeviriyoruz. Elektronlar falan götürüyor. Artık onu anlıyorsunuz. Ters çevirip çarptığımızda bu ne oluyor? Burası 2,37. Bu da 0,80 oluyor arkadaşlar. 0,80 topladığında 3,17 oluyor başlangıç pil potansiyeli. Başlangıç pil potansiyeli 3,17 volttur. Aslında doğru direkt cevabı bulduk ama diğerlerine de bakalım. Elektronlar dış devreden gümüş elektrodundan magnezyuma gider. Akardı diyorduk bunu. Akar diyorduk. Ne diyorduk? Anottan katoda akardı. Bu anot buradan buna doğru akacak. Yani gümüşten değil magnezyumdan akması lazım. Yanlış. Magnezyum elektrodu katot yanlış. Bu anot, bu katot. Tuz köprüsünde katyonlar magnezyum elektroduna doğru hareket eder. Tuz köprüsünde katyonlar katoda, anyonlar anota gider. Burası anottur. Katyonlar gümüşe gitmesi lazım. Bu da yanlış. Net pil tepkimesi. Arkadaşlar şimdi magnezyum artı 2. Bunu ters çevireceğiz. Bunu yanlış yazılmış. Magnezyum burada başlaması lazım. Bu da yanlıştır. Cevabımız Adana şıkkıdır. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'na sorulardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel sorular var. Mutlaka soruları çözün. Çok kaliteli soru var. Bunu çözmeyen ağlar, ben size söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kanala da abone olmayı unutmayın ha. Hadi bay bay.